Validem.
Paşam,
Benden bu kadar Hüsrev Paşa.
sizi defalarca ikaz ettim. Lakin öfkenize mağlup oldunuz.
Kaderimizde ne yazılıysa o Hüsrev Paşa. Bundan sonra bayrağı sen devralacaksın. Rüstem denen meluna aman verme. Şehzademiz Mustafa'nın yanında ol. Kurtların arasında onu yalnız koyma.
Keşke size yardım edebilsem.
Babama ne olacak validem? Öldürecekler mi onu?
Buna hünkârımız karar verecek.
Biliyorum. Babam çok kötü bir şey yaptı. Lakin size yalvarıyorum validem. Bağışlayın onu. Siz bağışlarsanız hünkârımız da bağışlar. Size yalvarıyorum validem. Babamın canını bağışlayın. Yalvarıyorum, konuşun hünkârımızla.
Şah-ı Huban, benim canım kardeşim. Biraz toparlayabildin mi kendini?
Endişe etme. Lütfi Paşa hak ettiği şekilde cezasını çekecek.
Hünkârım, ben de bu mevzuyla alakalı konuşmak istiyorum sizinle. Bu yaşananları hazmetmek benim için oldukça güç. Ben bana yapılan hakaretin farkındayım. Lakin Lütfü Paşa'nın canını bağışlamanızı diliyorum sizden.
Sen ne dersin Şahuban? Yaptıklarını görmezden gelmemi nasıl istersin benden?
Paşa'ya karşı bir zaaf içinde değilim hünkârım. Lakin bizim bir kızımız var. Babasının alacağı ceza onu çok sarsacak. Bir ömür boyu beni suçlayacaktır. Ne olur anlayın beni. Ben onun hayatının mahvolmasını istemem. Esma bu yükü kaldıramaz. Hünkârım yalvarırım. Kızım için onun canını bağışlayın.
Gel.
Hünkârım, sultanım.
Beni hayal kırıklığına uğrattın. Yazık. Benim vekili mutlakım kendini bu hale düşürmemeliydi. Kardeşime yaptığın hakareti kendime yapılmış sayarım. İlaveten sen kendini kanunlardan nasıl üstün görürsün? Şer'i şerife göre cezalandırılması gereken bir suçluya eziyet etme hakkını sana kim verdi? Şeriatta olmayan bir cezayı sen hangi akla verirsin?
Sana verilmesi gereken ceza belli. Senin kelleni almak icap eder.
Adaletiniz karşısında boynum kıldan incedir hünkârım.
Şah Sultan, senin aciz ve kıymetsiz canını bağışlamamı istedi benden. Senin bunca yıllık hizmetlerin ve evladın Esma Han'ın yüzü suyu hürmetine senin canını bağışlıyorum. Seni sürmekle yetineceğim. Demetoka'ya gideceksin ve son nefesine kadar oradan ayrılmayacaksın.
Emr ferman yüce padişahımızındır.
Ağalar! Götürün.